Açık Görüş'te futbolu konuşmaya devam ediyoruz değerli izleyiciler. Fatih Terim'le başladık. Derbideki olaylar planlı olup olmadığını da konuşacağız. Konuklarımı bir kere daha hatırlatayım. Sayın Engin Verel ve Sayın Sadık Söztutan. Fatih Terim'i konuşuyorduk. Ee, Fatih Terim'in e, gönderilmesi meselesini e, sorarken şunu yapamaz mıydık? Yapılamaz mıydı ya da? Şimdi diyorsunuz ki yani oylama yapıldı. yediye altı Fatih Terim lehtarları kazandı. Ee, Ünal Aysal da mecburen devam etmek durumunda kaldı. Bir kulüp başkanı istediği teknik direktörle çalışma ya da çalışmama hakkına sahip değil mi? Yani öyle mi?
Tek başına değil ama. Tek başına değil.
Niye?
Yönetimiyle birlikte geliyor çünkü yani.
Tamam ama nihayetinde o yönetimindeki kişiler de başkanın seçtiği yönetim kurulu değil mi? Yani e, büyük ihtimalle büyük oranda değişmiyor zaten.
Elbette ama şimdi Fatih Terim'den bahsediyoruz. Yani herhangi bir Ahmet Mahmut değil. Fatih Terim Galatasaray'a kalın bir çizgiyle ismini bırakmıştır. Yani altı şampiyonluk diyorum. Altı şampiyonluk ee, ve e, işte futbolculuk. E, Engin abinin bahsettiği uzun yıllar futbol. on üç sene miydi?
Evet. on bir.
on üç sene, on bir sene futbolculuk, bu kadar teknik direktörlük. E, ya Galatasaray dediğiniz zaman hani bütün tarihi boyunca belki de hani e, en önemli isimlerden bir tanesi. Onun için e, hele de yönetiminizde insanların çoğunluğu istiyorsa yap- yapacak fazla bir şey yoktur. Zamanını bekledi, bugüne kadar geldi. Yani burada belki şu eleştirilebilir. E, e, gidiş şekli daha e, medeni olabilirdi. Ama şartlar öyle bir hale geldi ki yani artık ikili bir araya gelemeyecek noktaya geldi. Yani özellikle dediğim gibi derbiden sonra kartlar açık oynandı ve e, gıyabında infaz edildi, öyle diyelim. Yoksa Türkiye zaten bu konuda özürlü. Yani Hacı'yı nasıl gönderdiler, ne bileyim Schumacher'i nasıl gönderdiler, gerçi Schumacher jübile yaptı da. Yani Derwall'i nasıl gönderdiler? Derwall kitabında Türkiye'den yalnız gittiğim için ağladım diyor havaalanında. Türk Galatasaray on dört sene sonra şampiyonluk kazandıran adam.
Evet.
Gordon Milne Beşiktaş'a üç yıl üstte şampiyonluk yaşattı. Yalnız gitti. Tercüman gö- gönderdi havaalanından. Biz zaten hani bu konularda e, ne yazık ki özürlüyüz. E, onun için ha, gidiş şekliyle ilgili tartışmalar yapılabilir. Galatasaray taraftarların Fatih Terim hayranları muhtemelen kızarak izliyordur ama tekrar ediyorum. E, kaçınılmaz bir sondu bu. Yani e, kaçınılmaz bir sondu. Bu gidiş Fatih Terim'den çok fazla bir şeyi kaybettirmez. Yani e, ama şunu sorgulamaları lazım onların da, Fatih Terim'in de elbette. Yani Galatasaray'da başarılar kazanıyor, her seferinde tatsız ayrılıyor. Neden acaba?
Şimdi burada
Şunu da soralım. Onu da sorarak şey yapmış olayım, söylemiş olayım.
tabii
Şimdi bir kulüp başkanı, bir de o taraftan pencereden bakmak lazım. Bir kulüp başkanı olarak teknik direktörünüzü birkaç maçlığına verdiğinizi söylüyorsunuz.
dört maçlı.
Dört maçlığına verdiğinizi söylüyorsunuz. Ee, sözleşme Yapıldığını öğreniyorsunuz. Sözleşmenin kopyasını istiyorsunuz. Verilmiyor. Artı e, uygun olmayan bir şekilde cevap geliyor. E, sizin tabirinizle bitirim bir şekilde e, Federasyon Başkan Yardımcısının vekilinin cevabıyla karşılaşıyor. Ve ortada ne olup bittiğini bilmediği ve neler yaşandığını bilmediği bir süreç yaşıyor bir kulübün başkanı. E, onun da hani çalışmak istememesi doğal değil mi?
Normal. Çok normal. Bir de Fatih Terim sahiden on bir sene futbol oynamış, dört sene şampiyon, UEFA Kupası gönderilmiş. Floransa, Milan, oradaki başkanlarla takışmış, gelmiş.
Hı.
iki bin iki iki bin üçte giderken Özhan Can Aydın'la kapışmış, yine gönderilmiş. Yapı olarak bugüne kadar gönderildi. Ama ben şahsen Fatih Terim'in bugün gönderildiğini inanmıyorum.
Nasıl yani?
Nasıl, ben size izah edeyim. Fatih Terim halk çocuğu. Ünal Aysal Avrupa'da yetişmiş. Arkasında İnan Kıraç diye Galatasaray camiasında çok ama çok büyük ağırlığı olan bir dev. Yoksa Ünal Aysal Belçika'dan gelecek kaç günlük Galatasaray'da başkan olabilir mi?
İnan Kıraç
İnan Kıraç'ın haberi yok mu zannediyorsunuz siz bu operasyondan?
olmamasının ihtim imkanı yok.
Siz zannediyor musunuz ki eğer Ünal Aysal Fatih Terim'in başkana karşı, Galatasaray başkanına karşı, o koltuğa karşı yapmış olduğu saygısı karşısında işine son verme me lüksüne sahip mi İnan? İnan Kıraç ne yapardı? Hemen başkanlıktan alırdı onu. Ben açık söyleyeyim, İnan Kıraç'ın bazı konuşmaları, bazı söylevlerinden sonra bu karar alınmıştır. Şimdi gelelim Fatih Terim kovulmadı. Fatih Terim kovulmadı. Fatih Terim çok akıllı bir strateji izledi.
Strateji mi izledi?
Çok güzel bir taktik uyguladı. Başkan da memnun göndermesinden, Fatih Terim de memnun gitmesinden. Şimdi ben size soruyorum. Ben yirmi dört T V ile anlaşmalı bir futbol yorumcusuyum. bir lira alıyorum. Başka bir yerde bir senelik anlaşma var, bir lira alıyorum. Başka bir yerde bana beş lira veriyor ve dört sene mukabele yapıyor. Zaten ben burada rahatsızım. Ben gidersem buradan, Fatih Galatasaray giderse Fatih sattı diyecekler. Hani Galatasaray sevgisi nerede?
Para için sattı olacak.
Para için sattı diyecekler. Fatih Terim akıllı.
Bir soru sorabilir miyim arada?
Tabii.
Galatasaray yönetimi Fatih Terim'e iki yıllık mukavele teklif etti. Bunu deklare ettiler. Fatih Terim iki, iki yıllık dedi, ben duydum.
Bir yıllık dedi. Hayır, Fatih Terim de bir yıllık istedi o zaman.
Ha istedi, tamam.
İki yıllık yapmam dedi.
Tamam.
O da gerekçesi şu, bu zamana kadar hep bir yıllık yapıyordunuz, niye iki yıla çıkarttınız
Hep bir yıl, bir yıl, bir yıl gidiyoruz, doğru.
Doğru.
dedi.
Peki Fatih Terim normalde her şey yolunda gitseydi iki tarafı birden çalıştırma imkanına da sahipti. Niye vazgeçtin Galatasaray'dan?
Neye vazgeçsin? Ben size söyleyeyim. Bir kere ne olursa olsun iki tarafı yöneteceğine inanmıyorum ben. Ne zaman milli takım, ne zaman milli takım girdi Galatasaray'ın kaybettiği maçlar
Bunun çok da örnekleri, pozitif örnekleri de yok ama yani dünya
Ben başından karşıyım, onu
var.
yani hayır dünya
söyleyeyim.
Hayır Galatasaray'da
dünya futbolunda dünya futbolunda hem milli takım hem yerel takımı çalıştıran hocalar var.
E ben baktım zaten. Üç tane bu var. Hayır, bir tane Mısır'da, bir tane bilmem...
Evet.
E, Asya...
yani yok kadar az, yok denince kadar az.
Bizi bizim milli takımı çalıştıran, aynı zamanda Güney Afrika'yı çalıştıran e, hocanın durumu gibi oldu.
Hayır, hayır.
E, bir önceki Hiddink'i diyorum.
Hiddink mi diyorsunuz?
Ama
Hiddink, Hiddink bıraktı, bitirdi geldi.
Evet.
Yani biz bekledik onu. Hiddink mukavelesi vardı, Türkiye ile anlaştı fakat başlamadı. Öbür tarafı bitirip geldi. Aynı anda çalışmadı. Şu anda dedi pardon, biri üç tane var.
şimdi olay
Yani ikisini şu anda ismini unuttum. Hiç dikkate alınacak ülkeler değil. Yani bir tanesi Afrika'nın bilmem neresinde. Hı hı. Birisi Mısır'da Hani Remzi, hepimizin tanıdığı Almanya'da oynayan futbolcu vardı. Şu anda o Mısır takımıyla bir takımı. Bir tane de yine Asya'da bir takım. Yani dikkate alınacak örnek yok.
Mümkün değil. Evet.
Fatih Terim iki tarafı götüremeyeceğini anladı. Maddisel olarak öbür taraf daha rahat. Hem maddisel hem de manevi olarak çok rahat. Ki bugün Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıklamaları çok komik olmasına rağmen yani inanılmaz komik şeyler oluyor.
İmkanları belki daha fazla.
Oraya sonra geleceğim. Böyle bir Futbol Federasyonu Başkanı, konuyu saptırmayayım. Oraya geleceğim muhakkak. T F F Başkanı konuştuktan sonra Galatasaray altı puan kaybetti. üç beraberlik. Arkasından yenilen altı birlik bir olay ve bu aradaki mutsuzluk.
Real Madrid.
Yani kimse Beşiktaş iki bir yendi. Yok. Yenilseydi de yenseydi de bu karar alınmıştı. Niye alınmıştı? Perşembe günü kulüp başkanı Fatih Terim'i arıyor. Çünkü bu maç çok önemli, Beşiktaş maçı Galatasaray camiası açısından. Fatih Terim için de önemli, başkan için de, camia içerisinde çok önemli. Bir teknik adam telefona bakmıyor. Patronu arıyor, başkanı arıyor. Telefona bakmıyor. Bir gün sonra mesaj çekiyor, dönmüyor. Şimdi ben burada çalışıyorum, siz de benim genel müdürümsünüz. Siz beni arayacaksınız, ben size çıkmayacağım. Siz bana mesaj çekeceksiniz bir gün sonra, ben size dönmeyeceğim. Bu ne demektir biliyor musunuz? Beni kov. Beni kov.
Kov ki taraftar nezdinde suçlu sen olasın.
Şimdi Fatih Terim bıraktı.
Bu mu?
Yani Fatih Terim gönderildi. Gönderince ne oldu? Seyirci gitti evine. Hocam en büyük sensin. İşte Florya hocam en büyük. Öbür türlü gitseydi acaba o seyirci Fatih Terim bunu yapacak mıydı? Fatih Terim çok akıllı bir sistematik bir taktikle ben gideceğime hain olacağıma sen beni kov, yarınlarda başarısı olursa sen hain olacaksın imajı verdi seyirciye. Ama halk çocuğu Fatih Terim ve seyirci. Gel oraya İnan Kıraç'ın desteklediği Avrupa'da yetişmiş Ünal Aysal ve Galatasaray Kongre üyeleri. Galatasaray Kongre üyeleri helal olsun diyor şimdi. Kimse diyor Galatasaray'dan büyük değildir. Galatasaray başkanlık unvanından kimse büyük değildir. Silip atarız biz. Ve sahiden de bu Galatasaray'ın dışında hiçbir yerde olmaz. Ben size soruyorum. Fatih Terim Fenerbahçe'de olması imkansız ya. Aziz Yıldırım'ı
Niye bir tarihte teklif yaptılar?
yok, onlar hep falan.
İnan ki yaptılar.
Ya ben biliyorum. O, ben, ben oradaydım.
Ben şey kağıdı gördüm, hayır.
O, o, ondan on, ondan ondan sonra da kavgalar çıktı.
Fatih Terim'in cevabı teşekkür ederim, ayrılmayı düşünmüyorum.
Her neyse o konulara girmeyeyim.
Şadan abiyle şey, hayır hayır Şadan abiyle Selim Soydan canım.
Eski eski bir konu. Selim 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 biliyorum biliyorum. Şimdi Aziz Yıldırım çok akıllıdır. Camiaları karış, nasıl karıştıracağını çok iyi bilir.
Ya futbolculara teklifler yaparak transfer
Galatasaray. Bakın Galatasaray Fenerbahçe'yi sezon başı Süper Kupa'da yendi. Hemen sabah ne yedi? Arda Turan'ı alacağım dedi. Herkes Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin Galatasaray mağlubiyeti unuttu. Arda geliyor. Nereye geliyor Arda? Ne Fener'e geliyor? Ne...
imkanı yok.
Yani sistematik olaylar var. Bu anda Fatih Terim mutlu. Şimdi yarın gidecek belki. Galatasaray'ın aldığından daha fazlasını alacak. Daha rahat edecek. Dünyayı dolaşacak. Futbolcu izleyecek.
Rakam rakam açıklanmadı ama bildiğim kadarıyla.
Ya rakam dört beş milyon avro civarında yıllık. Güzel bir para Türkiye standartları içerisinde.
Açıklandı mı rakam? Ben o civarda.
Açıklanmadı ama o. Tabii o civarda. Zaten Türkiye hiçbir şey açıklanmıyor ama herkes de biliyor. O da enteresan bir olay. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Başkan Fatih Terim'i arıyor. Fatih Terim'e cevap vermiyor. Mesaj çekiyor bir gün sonra. Ona dönmüyor. Fatih Terim bazını gösteriyor ve bu topluma açıklanıyor bir gazeteci veya bir yorumcu tarafından. Bu da çok saçma. Hani bu kadar saçma bir şey ben hayatımda görmedim. O gazeteci, o arkadaş sormak lazım ya. Sen başkanla nedir yani o kadar? Başkan mı seni kullanıyor, sen mi başkanı kullanıyorsun? Fatih Terim'i destekleyen tabii gazeteci, yorumcular var. Ve bugün medyanın içerisinde aynı kurum içerisinde olan insanlar kavga edemiyor ama ağız münakaşası yapmaya başladılar.
Karşı karşıya geldi.
Biri Fatihçi, biri Ünal Ünsalcı, biri başkancı, biri teknik adamcı. E şimdi burada esas iki taraf da memnun. Ha, burada Fatih Terim kaybedeceği bir şey yok, kazancı var. Kötü giderse daha da büyüyecek.
Artı Galatasaray'a tekrar bir gün dönme kapısı açık.
Yani
Yani
her zaman tabii.
Tabii.
öbür türlü gitseydi farklı olabilirdi belki.
Kendisi kendisi bırakıp gitmediği için değil mi?
Tabii zaten onu yani ona da güzel akıl verenler var ki şu anda daha önce idaretinde olup da şu anda idarede olmayan dostlarıyla beraber Sayın Fatih Terim de sonra bir de Fatih Terim yılların İstanbul çocuğu, Galatasaray camiası, Futbol Federasyonu, basın, gazeteci, üst düzey, başkanlar hep bunlarla arkadaşlık etmiş. Hepsini önüne ilikletmiş kendine. Aferin, bravo. Adana'dan geleceksin sen, en kralına önüne ilikleyeceksin. Helal olsun. Öbür tarafta da Batı'da okulunu, ticareti öğrenmiş. Yalan dolanı bilmeyen bir başkan.
Şimdi biraz da e, reklama kadar aşağı yukarı biraz vaktimiz var. Şimdi o hep o söze takılıyorum ben. Biraz oradan e, açıkçası konuşmak istiyorum.
Anlayış farkı.
Evet, yani şimdi bu anlayış farkı derken e, normal günlük siyasette de ya da şu anda Türkiye genelinde yaşanan durumlara da baktığımızda tabanın desteğini almış, e, halkın yanındayım, halkım ne olursa onu yaparım diyen bir siyasetin karşısında e, bir takım eylemler, olaylar, ondan sonra siz olmasın da yani bu e, hükümet olmasın da ne olursa olsun diyen de bir kesim var. E, geneli bu şekilde değerlendirmemek gerekir ama böyle bir kesim olduğunu da biliyoruz. Yani AK Parti'den gelmesin de e, yani ekonomik iyileştirmeler, şunlar bunlar e, gerekirse hani askeri darbe olsun, e, Ülke batsın hiç umurumuzda değil diyen de azınlıkta olsa böyle bir kesim var.
Kötü gidelim.
Şimdi buradan oraya bağlamaya çalışıyorum. Yani işte Galatasaray'da o elitist dediğiniz kesim, ya gerekirse biz şampiyon olmayalım. Gerekirse e, Galatasaray ligin tarihinin en kötü sezonunu yaşamış olsun. Ama bizim e, kurumsal dediğinizin altında da onu ben hissediyorum. Yani bizim bu elitist tavırlarımız ya da bize yakışan, Galatasaray kulübüne yakışan başkanlarla, sistemlerle çalışalım. Gerekirse sabredelim, sıkıntı çekelim ama bizim istediğimiz şekilde bir elitist ya da ona yakın, ona uyabilecek insanlar bu kulüpte başarı sağlasın ya da çalışsın. Bu mudur yani? Hani bunu, bunu mu söylemeye çalışıyoruz?
Oradan oraya bağ <laughs> bağlamak çok... Pardon. Ben...
Zor, zor ama tabii şimdi eğer öyle olsaydı Fatih Terim getirmezlerdi ama.
Hayır, bir de şey...
Ama Fatih Terim'in gelmesinin de zorlu olduğunu söylediniz. Yani hani yedi altı oylama neticesinde, yoksa istemiyordu Fatih Terim'i
Evet.
Şöyle, verdiğin örnek biraz sonraki derbiyle çok çok oturuyor da buradaki örneğe bence uymuyor.
Ünal Aysal. Onu da, onu da soracağım.
Yani burada
Ama evet. Fatih Terim'in şimdi diyorsunuz ki Fatih Terim'in bitirim olduğunu söylüyorsunuz. Fatih Terim'in e, kural tanımaz olduğunu söylüyorsunuz tırnak içinde.
ama aynı zamanda da son derece başarılı
Ama yani o başarıya rağmen Fatih Terim istenmiyorsa bunun istenmemesinin o zaman başarısı, başarılı olması bir anlam, bir ilgisi yok.
Ama şimdi Galatasaray camiasında dediğiniz doğru. Galatasaray camiasında şu var. Ne kadar başarılı olursanız olun, kim olursunuz olun, başkandan büyük olamazsınız.
Hı-hı.
Galatasaray'da başkan, yönetim hepsi konuşur, başkan ne derse olur. Çoğu kulüplerde de öyle.
Peki başkan başkan son beş başkana bakalım.
Demokrasi Galatasaray'da daha fazla olmasına rağmen başkandan kimse büyük olamaz Galatasaray camiasında.
İsimlere baktığımız zaman bu beş tane isim içerisinde bir tane aykırı bir isim var.
Adnan Polat.
Adnan Polat. Evet. O nasıl başkan oldu?
Diğerleri tabii yani diğerlerinin yani şey anlayışı farklı.
Çünkü çünkü niye? Çünkü Fatih Terim'le Adnan Bey'in yapısı çok benziyor birbirine.
Hmm.
Diğer başkanlarla Fatih Terim'in yapıları zıt. Sırf Galatasaray'ın başarısı için birlikte olan yapılara sahip başkan ve teknik adam.
Yani senin örneğe uyması için Galatasaray yönetenlerin çok çok başarılı olması, fakat geriye kalanların e, e, tabanın e, rahatsız olması lazım. Fatih Terim'in de başarısız ve e, provokatör olması lazım. Öyle değil.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum.
Yürütme burada kim?
Ama şunu söylemeye çalışıyorum.
Yürütme.
Şimdi diyorsunuz ya hani yönetim elitist. Yani işte Galatasaraylı olmak, e, okulundan üniversitesine kadar, Galatasaray camiasının içinden başından sonuna kadar kalmak, e, salon beyefendisi tırnak içinde e, kriterlerine haiz olmak gibi gibi birçok kriterler Galatasaray üst yönetim. Çünkü dediniz yani delegeler ve başkan yönetim kurulu falan çok doğru hareket etti diyorsunuz.
Doğru.
Fatih Terim'in göndermesi iyi diyorsunuz.
Diyorum.
Fatih Terim de işte bitirimdi, halk adamıydı, tribüne oynadı, adını ne koyarsanız. Dolayısıyla iki tane farklı düşüncenin karşı karşıya geldiği bir nokta var ve birbirlerini istemiyorlar. Ama hani Galatasaray'ın şu andaki yönetim
Zaten farklı insanlar birbirlerini
Önemli
ama şimdi Galatasaray'ın şu andaki yönetimine baktığımız zaman başarılı kabul edebiliriz.
istemezler.
önemli bir nüans var.
Fatih Terim'e baktığımız zaman başarılı kabul edebiliriz.
Hayır.
İki başarılı taraf birbirini istemiyorsa o zaman bunun altında başka bir şey var.
Ama baş, tabii ki başka bir şey var ama bir de
Anlayış farkı tabii. Onun, onun adı anlayış farkı. Yani Fatih Terim Bütün bu saydığın bazı e, negatif taraflarından yanında başarılı da.
Evet.
Türkiye
Evet.
Başarılı idi. Bakın başarılı idi.
başarılı.
Burada iki tane faktörü gözden kaçırmayalım. Bir, hayır bu sezondan bahsediyorum.
Hayır, bu sezon daha yeni başladı.
Olsun.
Ama daha yeni başladı.
Sen, hayır bak Beşiktaş maçını düşünme.
Bu, bu kriter midir yani? Hı hı.
Olaylar Beşiktaş Galatasaray maçından önce yaşanıyor.
Hı hı.
İpler kopuyor. Dört maç oynamışsınız. Altı puan almışsınız. Beşiktaş'la aranızda on iki puan var. Şey, pardon altı puan var.
Evet.
Daha dördüncü hafta altı puan çok önemli. Real'den altı yemişsiniz. Alışa gelmemiş bir başarısızlık Fatih Terim adına.
Beşiktaş'la Galatasaray arasında üç puan kaldı şu anda.
Şu anda kaldı. Ama bu olaylar, bakın bu olaylar bugün işine son verilmiş olabilir. Bu olaylar daha önce, geçen hafta, hatta daha önceki ay, ama ipin koptuğu noktası geçen hafta.
Engin abi hayır.
Telefonlara cevap ver, verilmiyor. Fatih Terim bir kişi memnun olacak diye ben imza atmam diyor.
Hayır hayır.
Bak şimdi soğuk savaş. Ha burada şunu soruyu ben kendi kendime sordum veya bizi izleyenlere sorabilirim, sizlere sorabilirim. Yılların Fatih Terim'i hem futbolcu, hem teknik adam, hem Galatasaray, hem milli takım, hem İtalya aptal mı?
Hem teknik adam.
Galatasaray başkanının telefonuna çıkmayacak. Fatih Terim aptal mı?
Hayır hayır orada orada
Çeken mesaj.
Evet.
Orada demek ki Fatih Terim, Fatih Terim bunun kararını vermiş, ayrılmak istiyor.
orada ona ona itiraz yok.
Bir nedeni var. Yine sana soru soruyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Fatih Terim'i çağırıp, ki onlar konuştular belki açıklanmıyor. dört yıl, üç artı bir veya dört yıl. Sana senelik dört veya beş milyon avro. Her şey senin emrinde. Altyapı, üst yapı ne istiyorsan. Çünkü federasyon da sarsılıyor. Federasyon da kendi nasıl Ünal Aysal ilk geldiği zaman Fatih Terim'i aldı. Çok sevdiği için mi almadı? Hayır. Fatih Terim o dönem için Fatih Terim'den başka hiçbir teknik adam Galatasaray'da kurtaramazdı.
Galatasaray'ı kurtaramazdı. Doğru.
Aynısı bugün de milli maç, iki maç milli maç oynadı. O gün içinde geçerli olan Fatih Terim ismiydi. Ve Türkiye Futbol Federasyonu kendini kurtarsın diye Fatih Terim'i aldı.
Hayır hayır. Bu, bu bunlara bu, bunlara itirazımız yok.
Ama Fatih Terim
Abi
Evet.
ama Fatih, T F B'den bu maddi ve manevi destek olmasaydı kusura bakma.
bir şey söyleyeyim.
Zor.
Fatih Terim bu kadar
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Külanbeyli <laughs> başkana karşı Külanbeyli davranamazdı.
Tamam. Yok yok hayır. Hakkını yemeyelim.
Bir, bir dakika kaldı reklam
Kimsenin hakkını yemiyoruz.
Tamam. Şunu söylüyorum.
arasında. Sizden alayım hemen.
Fatih Terim futbolda başarılı. Türkiye şartlarında çok başarılı.
Tamam.
Türkiye'de hep başarılı olur. Fatih Terim üslubu, anlayışı, taktiği, tekniği, yemek yemesi, çay içmesi Türkiye'ye çok uygun bir adam, teknik direktör. Başarılı olur. Oldu da zaten. Altı şampiyonlukla en fazla şampiyon olan hoca diyorum.
Ama burada bak ben sana bir şey söyleyeceğim lütfen bak.
Tamam.
Son iki senenin şampiyonu.
Burada başkan senin Drogba'nı almasaydı, bırak Drogba'yı almasaydı kim aldı Drogba'yı? Kim verdi?
Oraya bak hayır hayır oraya geliyorum, bir şey demiyorum.
E bak bir dakika ama şimdi o futbolcuları da yani şimdi sırf Fatih Terim değil bak yönetim.
Tamam ben
<laughs> Fatih Terim
Muhakkak.
abi izin verirsen söyleyeceğim.
futbolcular tabii.
Evet.
Buyurun.
İki tane başarısızlığı var bence. Bunlardan bir tanesi tam da söylediği mevzu transfer konusu. Fatih Terim on beş futbolcu aldırır, beş tanesini kullanır. Yani sayarız şimdi.
Geçmişte öyle doğru söylüyorsun.
Hayır, hayır bugün de bugün de en son işte e, Yiğit Manisa'dan alınan Yiğit, Gökoğlan, efendim Kayseri'den alınan Furkan, işte Çağlar vesaire unutuldu.
Doğru söylüyorsun. Bugün de öyle, geçmişte de aynısı yaşandı. Evet. Çok var öyle canım.
Ya Anadolu'nun genç çocukları gelip bir, bir kısmı parladı, bir kısmı kayboldu gitti.
Doğru, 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 doğru söylüyorsun.
Yabancılar da aynı şekilde. Böyle bir durumu var. İkincisi de e, işte hakemler ve medya ilişkileri noktasında sıkıntıları var. E, onun dışında tamam senin dediğine zaten katılıyorum. Beşiktaş maçından önce bitmişti iş. Çünkü e, zaten hem başkan onu gösterdi hem teknik direktör gösterdi. Başkan beyanatıyla gösterdi.
Maç sonrası.
Yani derbinin sıcaklığında derbiyi kazanan oyuncularımı tebrik ederim deyip de teknik direktörü anmamak bitirmiş zaten.
Deyip zaten gösterdi.
Teknik direktör de başkanın telefonuna çıkmayarak bitirmiş. Oraya kadar tamam. Ama bu sene daha beş hafta ve e, üç puan dedi, yani hani başarılı başarısız değerlendirmek için erken.
Bence de evet.
Ama son iki senenin şampiyon olduğunu unutmayalım.
Şimdi kısa bir e, ara vereceğiz e, ama o e, dediğim gibi onu biraz daha üzerine gideceğim.
<laughs> Onu derbide...
Yani şehirli köylü, e, elitist ya da halkçı söylemin üzerine gideceğim.
Doğru.
Çünkü e, bunu da e, en azından kulüpler açısından e, çok da yadırgamıyorum. Yani Milan için de mesela böyle bir durumdan bahsedilir.
Hı hı. Var var var.
Barcelona, Real Madrid gibi.
Barcelona, Real Madrid için de bu durumlardan bahsedilir edilir.
Doğru. Doğru.
Hocalarını da ona göre seçerler, alırlar ama bu işler işte şey değil. Yani e, tam dereye geçerken ya da bir noktaya geldikten sonra bizim gibi hani e, yapıldığı zaman işte gönderdin, göndermedin, yok sen beni gönder taraftara ben e, sıkıntıya girmeyeyim, gönderilmiş olayım gibi bunlar olunca tabii e, iş e, sarpa
Var.
Burada tabii basın, basında da, basın da şimdi burada çok büyük, <laughs> çok büyük rolü var burada.
sarıyor. Onları da konuşacağız. Onları da konuşacağız.
Basında çok büyük rolü var.
Kısa bir ara verelim. Kısa bir aranın ardından Engin Verel ve Sadık Söztutan'la e, hem Galatasaray'ı konuştuk ama e, esas derbide yaşanan olaylar, planlı olup olmadığı ve e, diğer spordaki gelişmeleri, şiddet sarmalını konuşmaya devam edeceğiz Açık Görüş'te.